Artık hiçbir şey seni heyecanlandırmıyor mu? Her sabah aynı yüzlerle, aynı hikayelerle, aynı hislerle uyanmaktan yoruldun mu? Sanki hayat kısır bir döngüye girmiş, ne yapsan aynı yere varıyorsun. Eskiden inandığın şeyler artık boş geliyor. Umut bile uzak bir kelime gibi. Belki de bu bölümü tamamen tesadüfen açtığını düşünüyorsun. Hayır, tesadüf değil. Çünkü bazen hayat seni yalnızca dinlemen gereken sözlerin önüne getirir. Ve bu sözler belki de seni bekleyen çıkış kapısının anahtarıdır. Döngülerin görünmeyen mekaniği vardır. Ve genelde hep aynı şeyleri yaşarız. Hayatında fark etmeden tekrar eden bir düzen varsa bu tesadüf değildir. Ruh henüz öğrenilmemiş bir dersi farklı sahnelerde tekrar tekrar karşına çıkarır. Fark edilmeyen ders farklı kişiler ve farklı olaylarla yeniden gelir. İlişkilerinde hep aynı sorunları yaşarsın. İş hayatında sürekli benzer engeller çıkar. Aynı hayal kırıklıklarını yaşatan dostlukların olur. Örnek verecek olursam, sürekli değersiz hissettiren ilişkiler yaşıyorsan, bu ben değerliyim farkındalığını içten içe inşa etmen gerektiği anlamına gelir. Sen dersini aldığında döngü biter. İnançsızlık bir yıkım değil, boş alan açılmasıdır. Birçok insan inancını kaybettiğinde bitmiş hisseder. Oysa bu eski inanç kalıplarının çökmesidir. Bu çöküş olmadan yeni ve sana ait bir inanç sistemi doğamaz. Önce eskinin gitmesi gerekir. Düşün, yeni bir bina inşa etmek için önce eski yapının tamamen yıkılması gerekir. Ruhsal olarak da aynısı olur. Gerçek şu ki inançsızlık yeniden doğuşun öncesindeki arınma alanıdır. Sıkışma ve bunalmışlık ruhun frekans yükseltmesidir. Eskiden seni mutlu eden şeyler artık tat vermiyorsa bu kötü gidiş değil, enerji seviyenin değiştiğinin işaretidir. Kalabalıklar seni yoruyorsa ruhun sessizliğe ihtiyaç duyuyordur. Bazı arkadaşlıklar seni sıkıyorsa enerjin artık o ilişkilerle uyuşmuyordur. Önceden tolere ettiğin şeyler seni rahatsız ediyorsa sınırların yeniden oluşuyordur. Hatırla, ruh genişlemek istediğinde sığmadığın yerlerde huzursuzluk başlar.
Şu an bireysel olarak yaşadığın bu süreç, kolektifin de deneyimlediği bir uyanış dalgasının parçası. Milyonlarca insan benzer hisler yaşıyor. Umutsuzluk, inançsızlık, yönsüzlük, duygusal yorgunluk gibi. Ve işin güzeli şu, sen kendini dönüştürdüğünde bu dönüşüm kolektife de yayılır. Ruhsal kanunsa şudur: kendi enerjini temizlemek tüm dünyayı biraz daha temizler. Peki bu durumdan çıkmak için ne yapabilirsin? Birincisi enerji temizliği. Her sabah kendine şunu söyle: Bana ait olmayan tüm enerjileri sevgiyle geri gönderiyorum. İkincisi duygu günlüğü. Günlük tut. Hislerini yaz ve gerekiyorsa yırt, yak ya da göm. Bastırdığın her duygu seni yeni bir döngüye hapseder. Üçüncüsü sessizlik pratiği. Günde en az on dakika telefonsuz, sessiz bir alanda sadece nefesini izle. Başka hiçbir şey yapma. Zihin sustuğunda ruh konuşur. Dördüncüsü kalp ile karar. Karar verirken önce kalbine sor. Beni gerçekten besleyecek mi diye. Kalbin evetse yolun açıktır. Şimdi zihni kodlamak için hatırlama cümleleri paylaşacağım. Lütfen benimle beraber tekrar et. Yönümü kaybetmedim. Sadece yeni bir yola hazırlanıyorum. İnançsızlık yeni inancın tohumudur. Döngülerim bana öğretmenlik yapıyor. Her sıkışma özgürleşmenin öncesidir. Şu an yaşadığın her şey seni küçültmek için değil, büyütmek için. İnan bana. Yoruldun, evet. İnancını kaybettin, evet. Ama bunlar yolun sonu değil. Bu ruhunun yeni versiyonunun doğduğu an. Ve hatırla, ruhsal pusulanın gösterdiği yön hep içindeydi. Şimdi sadece gözlerini kapat, kalbine dön. Çünkü kapı zaten orada ve sen çoktan önündesin. Konuştuklarımız belki sende bir şeyleri kıpırdattı. Belki sorular doğurdu, belki eski yaraları görünür kıldı. Şimdi o farkındalığı bir adım öteye taşıma zamanı. Çünkü evren sana bir soru soruyor. Bu hayatı gerçekten bilinçli mi yaşayacaksın yoksa otomatik mi?
Bilincin iki hali vardır. Otomatik pilot ve yaratıcı mod. Beynimizin büyük kısmı otomatik pilotta çalışır. Bu enerjiyi korumak için evrimsel bir mekanizmadır. Ama bu modda yaşarsak geçmişin tekrarından öteye gidemeyiz. Nörobilim der ki yeni bir sinir ağı yeni bir seçimle başlar. Her yeni düşünce beyinde farklı bir yol açar. Evrensel karşılığı ise şudur. Her yeni seçim yeni bir olasılık evreni yaratır. Evrensel ayna prensibi vardır. Hayat sana seni gösterir. Kadim öğretide dış dünya iç dünyanın yansımasıdır denir. Yaşadığın her olay seni senden haberdar eden bir aynadır. Sürekli eleştiri mi duyuyorsun? Kendine karşı yargıların var. Sıkışma mı yaşıyorsun? Değişime direnç gösteriyorsun. İlham verici insanlar mı çekiyorsun? İçindeki potansiyel uyanıyor. Bu olumlamayı benimle birlikte tekrar et. Hayatım bana düşman değil, beni kendime tanıtıyor. Bilim ve felsefenin buluştuğu bir yer vardır. Gözlemci etkisi. Kuantum fiziği bize gözlemci etkisini anlatır. Bir şeyi gözlemlemek onun davranışını değiştirir. Hayatına baktığında neye odaklanıyorsan o büyür. Felsefi yorumsa şudur. Zihnin ruhunun renklerini alır. Yani zihnine hangi rengi verirsen ruhun o renkle dünyayı boyar. Şimdi birlikte evrensel sorular soralım. Yolunu aydınlatan dört anahtar. Birincisi, ben kimim? Rolün değil, özünün cevabı. İkincisi, gerçekte ne istiyorum? İstek mi yoksa öğretilmiş beklenti mi? Üçüncüsü, ne beni özgür kılar? Bağ mı yoksa bırakış mı? Dördüncüsü, neyi değiştirebilirim? Evren büyük dönüşümü küçük adımlarla başlatır. Lütfen bu olumlamayı benimle birlikte tekrar et. Sorularım cevaplardaki benliğimi ortaya çıkarıyor. Düşüncelerimle dünyamın tonunu değiştiriyorum.
Evrensel denge vardır. Kontrol ve teslimiyet. Hayat iki şeyden oluşur. Kontrol edebildiklerimiz ve kontrol edemediklerimiz. Kontrol edebildiklerimiz tutumlarımız, seçimlerimiz ve enerjimiz. Kontrol edemediklerimiz ise diğer insanların davranışları ve evrensel zamanlama. Lütfen bu olumlamayı şimdi benimle tekrar et. Bıraktığımda hafiflerim. Yöneldiğimde güçlenirim. Nörobilim bize beynimizin alışkanlık devreleriyle çalıştığını söyler. Beyin tanıdık olanı güvenli zanneder, hatta acı bile tanıdıksa onu tekrar eder. Bu yüzden benzer ilişkiler, aynı iş sorunları, aynı hayal kırıklıklarını yaşarız. Felsefi bakış ise şunu söyler. İnsan alıştığı zinciri konfor zanneder. Fizik bize enerjinin asla yok olmadığını, sadece form değiştirdiğini söyler. Biz aynı duygusal frekansta kaldıkça aynı tür olayları hayatımıza çekeriz. Sonra neden sürekli bu benim başıma geliyor diye üzülürüz. Evrensel ilke şunu söyler. Frekansını değiştirmeyen kaderini değiştiremez. Evrende her şey döngüseldir. Ayın evreleri, mevsimler, bedenimizin biyolojik ritimleri. Ruh da aynı şekilde döngülerden geçer. Bitmeyen olay tekrarları aslında dersin tamamlanmadığı anlamına gelir. Kadim bilgelik şöyle der. Ders öğrenilene kadar öğretmen geri gelir. Bu kez farklı bir yüz, farklı bir olay ama aynı mesajla. Hepimizin sıkışmasının gizli bir hediyesi vardır. Çoğu insan sıkışmayı ceza zanneder. Oysa bu bir doğum sancısıdır. Tıpkı tohumun karanlık toprağa yararak ışığa çıkması gibi. Senin de eski kabuğunu kırma vaktin gelmiştir. Psikoloji der ki, kriz anları kişilik dönüşümünün en verimli zamanıdır. Çünkü zihin artık eski yollarla çözüm bulamayacağını fark eder. Hadi birlikte tekrar edelim. Sıkıştığım yerde yeni hayatımın tohumları filizleniyor. İnançsızlık ile gelen boşluğun gerçeği vardır. İnançsızlık boşluktan korktuğumuz anlarda gelir. Ama boşluk evrenin yaratım alanıdır. Astrofizik bize der ki evrenin yüzde doksan beşi görünmez maddeden oluşur. Görünmez olan aslında en güçlü olandır.
Kuantum fiziği der ki gözlemci gözlediğini değiştirir. Hayatına baktığın gözlük değişirse hayatın da değişir. Stoacılık der ki kontrol edemediğini bırak, kontrol edebildiğine odaklan. Enerjini kendi iç dengene ver. Evrensel akış yasası der ki direnç gösterdiğin şey büyür, kabul ettiğin şey dönüşür. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Kendimi değiştirdiğimde tüm evren değişir. Ezoterik öğretiler der ki evren bir hafızadır. Senin her düşüncen, hissin, seçimin bu hafızaya kayıt olur ve kayıtlı olan rezonans kanunuyla sana geri döner. Bilinçli seçimler bilinçli bir hayatı doğurur. Kendi frekansını seçmek kendi hikayeni yazmaktır. Eğer bu sözler sana ulaştıysa bil ki tesadüf değil. Evren sana hatırlatmak istedi. Sıkıştığın yer bitiş değil, yeni hayatının başlangıcıdır. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü sen yönünü kaybetmedin. Sadece eski yolun bitti ve ruhsal pusula seni kendi kalbine çağırıyor.